Sigmund Freud her şeyin seks olduğunu söylüyordu. Carl Jung ise seksin aslında her şey olduğunu. Aradaki farkı anladığınızda hayatınız değişecek. Eğer cinsel enerjiniz yatak odanızda hapsolmuşsa, banka hesabınız boş, yaratıcılığınız ölü ve ruhunuz aç demektir. Bugün cinselliğin sadece bir eylem değil, hayatınızı inşa eden veya yıkan o devasa libido gücü olduğunu kanıtlayacağız. Hazır olun, çünkü bu video konfor alanınızı yerle bir edecek. Çoğu insan libido kelimesini duyduğunda aklına sadece tek bir şey geliyor: cinsellik. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız, elinizde nükleer bir enerji varken onu sadece bir çakmak yakmak için kullanıyorsunuz demektir. Sigmund Freud ile Jung'un yolları tam da burada ayrıldı. Freud, her şey sekstir diyordu. Jung ise ayağa kalktı ve hayır, seks sadece bu devasa yaşam enerjisinin aktığı küçük bir kanaldır dedi. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Sabahları yataktan neden zor kalkıyorsunuz? Ya da neden hayatınızdaki her şey idare eder seviyesinde? Cevap sandığınızdan daha sarsıcı. Çünkü yaşam enerjinizi, yani libidonuzu, yatak odanızdaki başarısızlıklarınızın, utançlarınızın veya toplumsal tabularınızın içine hapsettiniz. Jung'a göre libido, ruhun yakıtıdır. Eğer bu yakıtı sadece fiziksel bir boşalma aracı olarak görürseniz, ruhunuzun geri kalanını aç bırakırsınız. Bir kadının yaratıcılığındaki kısırlık, bir erkeğin iş hayatındaki iktidarsızlığı aslında yatak odasında bastırılan veya yanlış anlaşılan o devasa gücün bir yansımasıdır. Bugün size o hapsedilen devi nasıl serbest bırakacağınızı ve bu enerjinin aslında banka hesabınızdan kurduğunuz bağlara kadar her şeyi nasıl yönettiğini anlatacağım. Ama uyarayım, bu yolculuğa çıktığınızda artık normal bir ilişkiyle tatmin olamayacaksınız. Hadi kartlarımızı açık oynayalım. Hepimizin hayatında mantığımıza asla anlatamadığımız o bir kişi vardır. Arkadaşlarınıza aslında bana göre değil dediğiniz ama yanına gittiğiniz an elinizin ayağınızın titrediği, kokusunu duyduğunuzda dünyayı unuttuğunuz o adam ya da kadın.
Neden bazı insanlarla sadece sohbet edersiniz de bazılarıyla aranızdaki o elektrik havayı bile yakar? Çoğu kişi buna ten uyumu deyip geçiyor. Ama aslında olan şey çok daha derin ve biraz da tehlikeli. Jung der ki, bizler hayatımız boyunca kendimizde yasakladığımız ne varsa gider ona sahip olan kişiye sırılsıklam aşık oluruz. Mesela siz hayatı boyunca çok uslu, çok kontrollü, hep başkaları ne der diye yaşamış bir kadınsanız, gider en serseriye, en kural tanımaz adama yatak odasında teslim olursunuz. Çünkü o adamla birlikteyken aslında kendi içinizdeki o vahşi ve özgür kadınla sevişiyorsunuz. O kişinin tenine her dokunduğunuzda aslında kendi hapsettiğiniz özgürlüğünüze dokunuyorsunuz. O yüzden o çekim bu kadar sarsıcı. O yüzden o kişiden kopamıyorsunuz. Siz o adama ya da kadına aşık değilsiniz. Siz o kişinin sizin içinizde uyandırdığı yasaklanmış kendinize aşıksınız. Ama dikkat edin, bu bir ilaç değil, bir uyuşturucudur. Eğer enerjinin nereden geldiğini anlamazsanız, o yanlış kişi sizin hayatınızı bir enkaz bırakana kadar tüketir. Peki, bu yakıcı arzuyu sizi mahveden bir takıntıdan çıkarıp, sizi gerçekten tam hissettirecek bir güce nasıl çeviririz? Asıl mesele burada başlıyor. Çocukluğumuzdan beri bize ne öğretildi? Cinsellik yasaktır, arzularını gizle, fazla istekli görünme, hanımefendi, beyefendi ol. Peki biz de ne yaptık? O içimizdeki vahşi, tutkulu ve hayır demeyi bilmeyen o tarafımızı aldık. Ruhumuzun en karanlık odasına kilitledik. Üstüne de kocaman bir ayıp tabelası astık. İşte Jung o karanlık odaya gölge diyor ama burada çok tehlikeli bir kural var. Kilitlediğin her duygu içeride beslenip büyür. Siz o arzuları yok ettiğinizi sanıyorsunuz ama onlar içeride bir canavara dönüşüyor ve bir gün hiç beklemediğiniz bir anda ya yanlış bir insana duyulan takıntılı bir aşkla, ya orta yaş kriziyle ya da yatak odasındaki o anlamsız soğuklukla dışarı çıkıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü gölge intikam almak ister. Siz ona sen yoksun dedikçe o sizin hayatınızı bir enkaza çevirmek için elinden geleni yapar. Bir insanın rüyalarında ya da fantezilerinde en sert sahneleri görmesinin sebebi budur. Ya da dışarıdan çok saygın görünen bir adamın gizli kapılar ardında bambaşka bir hayata sürüklenmesi bu sebeptendir.
Bunlar sapkınlık değil, o hapsedilen devin dışarı çıkma isteğidir. Eğer bu gölgeyle barışmazsanız, o arzular sizi yönetmeye devam eder ama siz onları yönettiğinizi sanırsınız. Peki bu karanlıktan nasıl çıkılır? O ayıp dediğimiz enerji hayatımızı mahvetmek yerine bizi nasıl parlatır? Şimdi işin simya kısmına, yani bu enerjiyi altına dönüştürme sırrına geliyoruz. Bakın, burada sadece teoriden bahsetmiyoruz, gerçekten bahsediyoruz. Hiç düşündünüz mü? Neden biriyle sevişirken bazen orada değilmiş gibi hissedersiniz? Ya da neden en büyük hazzı aslında size hiç değer vermeyen o kişide bulursunuz? Söyleyeyim. Çünkü yatak odasına sadece iki kişi girmiyorsunuz. Oraya bütün bastırılmışlıklarınızla, ayıp dediğiniz fantezilerinizle ve o meşhur gölgelerinizle giriyorsunuz. Jung'a göre eğer partneriniz sizin karanlık tarafınızı besliyorsa o yatak odasından asla sağ çıkamazsınız. Ruhunuz orada hapsolur. Şimdi videoyu durdurun ve hemen aşağıya yazın. Sizin için tutku mu daha önemli yoksa güven mi? Hiç yanlış birine sadece o yoğun çekim yüzünden takılıp kaldınız mı? Dürüstçe yazın. Burada kimse sizi yargılamıyor. Şimdi gelelim o büyük sırra. Cinsel enerjiyi nasıl bir yaratım gücüne çeviririz? Eğer o yoğun arzuyu sadece fiziksel bir boşalma sanıyorsanız, elinizdeki elması cam parçasıyla takas ediyorsunuz demektir. Kadınlar için bu enerji, dişil yaratıcılığın zirvesidir. Eğer partnerine duyduğun o vahşi çekimi alıp onu kendi işine, kendi sanatına veya kendi bedenini sevmeye yönlendirirsen, dünyayı yerinden oynatırsın. Bir adamın cinsel enerjisini hükmetme arzusundan çıkarıp inşa etme gücüne çevirmesi gibi. Biz buna süblimasyon yani yüceltme diyoruz. Arzunu yok etme ama onu sadece bir odaya hapsetme. O enerjiyi al ve onunla hayatını yeniden inşa et. Çünkü sen o yanlış kişiye değil, aslında içindeki o devasa güce aşıksın. O gücü o adamdan geri almanın vakti gelmedi mi? Şimdi asıl tartışmaya hazır mısınız? Eğer Freud'a sorarsanız, cinsel hayatınızdaki her sorun, her takıntı ya da her haz arayışı aslında çocukluğunuzda, o ilk yıllarda takılıp kaldığınız bir düğümdür. Freud için seks, bir birikmiş enerjinin boşaltılmasıdır. Yani bir nevi rahatlama seansıdır. Eğer tatmin olamıyorsanız, Freud size hangi çocukluk travman seni engelliyor diye sorar ama Jung orada durmuyor.
Jung, Freud'un bu bakışını biraz sığ buluyor ve bombayı patlatıyor. Cinsellik sadece bir boşalma değil, bir uyanıştır. Jung'a göre eğer cinsel hayatınız sığsa, sadece bedensel bir jimnastik yapıyorsanız, hayatınızın diğer alanlarında da yavan kalırsınız. Jung'un penceresinden bakarsak, iyi bir cinsel hayatın sırrı nedir? Sorusunun cevabı farklılıkların barışıdır. Peki bu ne demek? Bir kadın olarak kendi eril yanınla, bir erkek olarak kendi dişil yanınla barışmadığın sürece, yatak odasında sadece iki yabancı et parçası olarak kalırsınız. Jung der ki, gerçek cinsel tatmin, partnerinin sadece bedenine değil, onun ruhunun karanlık dehlizlerine kadar inebildiğinde başlar. Yani Freud size yaşa ve rahatla derken, Jung size yan ve dönüş diyor. Sizce cinsel çekim Freud'un dediği gibi sadece geçmişin bir travması mı, yoksa Jung'un dediği gibi ruhsal bir bütünleşme arayışı mı? Yorumlarınızı merakla bekliyorum.
Buraya kadar geldiyseniz, artık biliyorsunuz, cinsellik sadece bir eylem değil, devasa bir nükleer yakıttır. Ama sorun şu: çoğumuz bu yakıtı ya yanmış depolarda çürütüyoruz ya da sokağa döküp harcıyoruz. Jung buna enerjinin heba edilmesi derdi. Peki, bu yakıtı hayatınızı şahlandıracak bir motora nasıl bağlarsınız? İşte büyük sır burada, süblimasyon. Bakın, tarihteki en büyük dahilerin, en karizmatik liderlerin ve en başarılı iş insanlarının ortak bir özelliği vardır. Bu insanlar enerjiyi alıp yaratıcılığa, odaklanmaya ve karizma dediğimiz o büyüleyici çekime dönüştürürler. Jung'a göre, eğer cinsel bir açlık çekiyorsanız veya tam tersi, çok yoğun bir tutku dönemindeyseniz, bu enerji aslında sizin bir şeyler inşa etme enerjinizdir. Şimdi sıkı durun, size çok pratik bir yöntem vereceğim. Bir dahaki sefere, o yanlış kişiye karşı duyduğunuz o dayanılmaz arzuyu hissettiğinizde, o enerjiyi hemen o kişiye akıtmak yerine, o an masaya oturun ve en çok ertelediğiniz işi yapın. O tutkuyu başka bir şeye aktarın. Göreceksiniz ki, o anki odaklanma gücünüz normalden on kat daha fazla olacak. Çünkü libido yani yaşam gücü o an damarlarınızda akıyor. Eğer bu enerjiyi doğru yönetirseniz, girdiğiniz bir odada insanların neden size baktığını anlayamazlar. İşte şeytan tüyü dedikleri şey, aslında içeride bastırılmamış, tam tersine yüceltilmiş bir cinsel enerjinin dışarıya vuran ışığıdır.
Şimdi madalyonun öteki yüzüne bakalım. Buraya kadar tutkuyu, yakıcı arzuyu ve libidoyu konuştuk. Peki ya o içindeki ateş sönmüşse? Eğer partnerinize dokunmak bile istemiyorsanız, hatta bu artık bir görev gibi gelmeye başladıysa. Çoğu insan, cinsel soğukluk yaşadığında kendini bozuk, yaşlanmış ya da yetersiz hisseder. Ama Jung'un buna bakışı bambaşkadır. Jung der ki, bedenin hayır diyorsa, ruhun bir şeyi protesto ediyordur. Sizin soğukluk dediğiniz şey aslında ruhunuzun çektiği bir el frenidir. Neden mi? Eğer ilişkinizde sürekli iyi eş, mükemmel anne ya da uyumlu partner maskesi takıyorsanız, yani kendi gölgenizi, o vahşi ve gerçek tarafınızı tamamen bastırdıysanız, bedeniniz bir süre sonra rol yapmayı reddeder. O soğukluk aslında şudur: bana gerçek halinle gelmezsen, sana bu enerjiyi vermeyeceğim. Jungiyen analize göre, yatak odasındaki soğukluğun en büyük sebebi dile getirilmemiş öfkelerdir. Gün içinde yuttuğunuz her bir kelime, yatak odasında buzdan bir duvara dönüşür. Siz o duvarı kırmadan tenin ısınmasını bekleyemezsiniz. Bazen ruh, o enerjiyi, libidoyu, ikili ilişkiden çeker ve başka bir yere odaklar. Belki bir uyanışın eşiğindesiniz, belki kendinizi keşfetmeniz gereken bir dönemdesiniz. Şimdi dürüstlük vakti. Lütfen videoyu durdurun ve aşağıya sadece tek bir kelime yazın: buz mu, yoksa ateş mi? Şu an ilişkiniz hangi evrede? Ve en önemlisi, o buzun altında hangi söylenmemiş cümleler yatıyor? Şunu unutmayın, cinsel soğukluk bir hastalık değildir, o, partnerinizde ve kendinizde kurduğunuz sahte bağın bir iflas bayrağıdır. Eğer bu mesajı doğru okursanız, o buzları eritmekte kalmaz, eskisinden çok daha derin ve gerçek bir ateşi başlatabilirsiniz. Peki, bu buzu nasıl eriteceğiz? Jung'un yöntemlerinden esinlenerek size bu akşam partnerinizle ya da kendi başınıza uygulayabileceğiniz çok basit ama sarsıcı bir egzersiz önereceğim. Buna gölge itirafı diyelim. Çoğu insan yatak odasında mükemmel görünmeye çalışır. Ama bu gece bunu yapmayın. Partnerinizle karşı karşıya oturun ve birbirinize şu soruyu sorun: seninle ilgili bugüne kadar itiraf etmekten korktuğun, ayıp bulduğun ya da benden sakladığın en karanlık arzun ne?
Cevabı yargılamayın. Sadece dinleyin. O ayıp dediğiniz şeyin dile döküldüğü an, o buzdan duvarın nasıl çatladığını göreceksiniz. Çünkü samimiyet, şehvetin en büyük yakıtıdır. Eğer partneriniz yoksa, bunu bir kağıda yazın ve kendinize itiraf edin. Kendinizle sevişmediğiniz sürece, kimseyle gerçekten bütünleşemezsiniz. Bu videodan cebinizde şu üç şeyle çıkmanızı istiyorum. Gözlemle, hayatındaki o yanlış çekimlerin hangi eksik parçanı yansıttığını bul. Dönüştür, cinsel enerjini sadece harcama. Bir kısmını yaratıcılığa, işine ve kendine ayır. Yüzleş, gölge tarafındaki arzularını kabul et. Onlar senin canavarın değil, senin yakıtın. Kendimizi her manada olgunlaştırdığımız, tabuları yıktığımız ve gerçeği aradığımız bu entelektüel yolculukta, eğer hala aramıza katılmadıysanız, kanala abone olmayı ve videoyu beğenerek algoritmanın bu uyanışı daha çok kişiye ulaştırmasına yardım etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize, yani o en büyük hazineye iyi bakın.